Hastalıkta ve sağlıkta diyemeyeceğim bence çünkü ikimiz de büyük ruh hastasıyız.
Siz davalı Tamer Yılmaz, boşanma isteğinizde kararlı mısınız?
Ya abi kolay değil onca yıl, ortaokuldan beri.
İyi günde, kötü günde, daha kötü günde, hatta en beterinde.
Çok canım yanıyor, çok yanıyor.
Öğretmen bana bağırınca Berrin'in de öğretmene bağırdığını. Sınıfta tek o insan yerine koyardı beni.
Yani yeniden yetim gibi hissetmek istemiyorsun.
Ben yalnızlık kotamı doldurdum doktor.
Her iki tarafa da son bir kez sormak istiyorum. Boşanma isteğinizde kararlı mısınız?
Aşkımızdan daha da delirelim. Hak ettiğimiz gibi sevelim birbirimizi.
Sen beni hak etmiyorsun.
Güzel güzel yaşlanalım beraber. Benimle evlenir misin?
Evet.
En mutlu günün bu senin. Kardeşin de yanında olsun istemez miydin?
Benim kardeşim falan yok.
Peri.
Gelmesin, kov onu.
Elimden bir kaza çıkmadan defol git.
Kardeşinin geçirdiği türden bir kaza mı? Evleneceğin adam senin ne kadar tehlikeli, ne kadar hasta olduğunu biliyor mu?
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.